Kayda girer ya da kayıttan çıkar. Nasıl lan açı açıya bakayım.
Hello kızlar. Oo, çok iyi açı. Açı aş.
Oğlum çok güzel lens almışım lan.
Ama çok ağır bu kamera ya.
Bir dakika hemen reklam yapıyoruz.
Şöyle tutacağım.
Delta Teknoloji Market'e buradan bu lensi bize e, verdiği için teşekkür ederiz.
E, Delta Teknoloji...
Neydi? Delta Teknoloji Market'e teşekkürler de.
Ben söyleyeceğim, dur dur. Ee, bir saniye yüzümde gözüksün, belki benim arka yüzü yapar.
Tabii efendim.
Sonra
E, Delta Teknoloji Market'e bu lens için çok teşekkürler.
asla zorla çektirmeyin. Desene lan.
Delta e, Market'e e, çok teşekkür ederiz.
Teknoloji Market.
Tamam e, kızlar şimdi gel.
Kızlar.
Kızlar evet, erkekler izlemesin bu kanalı lütfen.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Düşür de ben seni döveyim.
E, şu an neredeyiz?
Şu filmi nasıl görüyorum şu an?
Kapıdağ Göleti'nde. Ben kendime bakıyorum, mal mıyım ben?
Evet.
Buraya bakıyorum.
Ben de oraya bakıyorum.
Salaksınız.
Ama bir şey söyle, buraya bakmadan kadrajlı olup olmadığımı anlayamam. Biz e, bugün kızlar e,
Senin kadrajın biraz eğ şunu.
Kapıdağ'dayız.
Hı.
Tamam.
on dakika moladayız. Şimdi spor yapmaya yeni başladığımız için de biraz e, mesafeyi kısalttık.
Bak aç, gel gel açıya bak. Ha? Kanka hem video hem fotoğraf çok geniş açı. Kanka
Canım arkadaşım Yiğithan. Hayır, seni övüyorum şu an. Seni övüyorum.
Şey diyor yani, gölete atmamak için çok zor tutuyorum kendimi
Ee,
çok
diyor.
videoda <laughs> ne ne istiyorsun ne?
<laughs> Ne istiyorsun, anlat şunu.
konuşmadan anladım. Ben konuşmam. Benim mimiklerim konuşuyor.
Gora'daki şey
Böyle.
Komik değil.
komikti bu arada.
Komik değil.
Komikti, ben güldüm.
Komik değil. Ben gülmedim.
Komikti, güldüm, eğlendim.
Ben gülmedim.
Balıkesir ah bir şey olmaz.
Arkadaşlar bu arada sizin
Balıkesir. Ah gel sen nereye gidin?
Ben Gümüşhaneli.
Bayburt. <laughs> Bayburtlu.
Gümüşhaneliyim arkadaşlar.
Gümüşhaneli.
Gümüşhaneliyim yarışmaya.
Ben Mersinliyim.
Yarışmadan e, Köse'den katılıyorum.
Bu da
<laughs> Kaç yaşındaydınız?
Gümüşhane Köse'den. <laughs> E, on dokuz yaşındayım.
on dokuz yaşında.
Ee, hissedilen on beş.
Ama İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar.
Hissedilen on beş.
Ben ee, on dokuz yaşındayım.
Hmm.
Hissedilen otuz dokuz. Arkadaşlar çok moralim bozuk. <laughs> Bir anda içimi dökmeye başladım. <laughs> Çok kötüyüm ben.
Mersinliyim.
Hı hı.
Aa, tamam, o zaman kapatabiliriz.
yirmi bir.
Sen bizi çekiyor musun şu an peki, emin misin?
Çekiyorum şu an.
Hayır. Ben Mersinliyim. Ee, Aralık'ta yirmi bir gireceğim. Hissedilen kırk dört.
Bunları ekleyemeyiz ama.
Bunları ekleyeceğiz hepsini.
Bunları ekleyemeyiz.
Ve o yüzden.
Sansürsüz video.
Hayır, babam izler.
Babam izler.
<laughs>
Babam izler.
Öyle bir sansür koy.
Baba.
Şey var ya, sansür.
beş yüz lira ateşlesin.
Beş kuruş para yok, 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 yok.
Bin lira at da bize biraz ısmarlayacak.
Benim sadece sormak istediğim şey şu. Orta parmağın niye sakat?
Benim hep orta parmaklarım sakat. Bak bu orta parmak.
Anlatsana nasıl düştüğünü. Ya bir dakika kendini tanıt. Kürdümüz kendini tanıtsın.
Kameramanımız bugün.
Ve ondan sonrasında yirmi iki yaşındayım. Yarışmacılara da başarılar diliyorum.
Anlatıyorum. Şimdi e, biz e, bir iki hafta önce, bir buçuk hafta önce, iki hafta önce falan her ne bak.
Tüm haftaları ayları say.
Şeye gittik.
Bir hafta, iki hafta, üç hafta önce.
<laughs> İki gün, üç gün, dört gün, beş gün önce.
Hı.
Tarih kaçtı kanka?
Hiç hatırlamıyorum. Neyse gidiyoruz galiba. Anlatayım mı hemen? Tek başıma tuvalete inmeye çalışıyordum. Limanın merdivenlerini bilirsiniz belki. Tek başıma tuvalete inmeye çalışıyordum.
Tabii biliyoruz.
Sonra bir tane çocuk bana yol verdi. Teşekkür ederim dedim. Adımımı atar atmaz kaydım ve merdivenden yuvarlandım.
R P'sini yapar mıyız? Ama yakışıklı çocuk o.
Tamam.
Sen geçmeye çalış.
Yakışıklı ol böyle, yakışıklı çocuk ol.
Hayır kanka sen böyle gel.
Yakışıklı olmasan bir şey diyeceğim.
Sen böyle gel.
O çocuk yakışıklı değilse bir şey diyeceğim.
Sen aynen yukarı
O yukarı çıkıyor.
O çocuk.
yol ver. Teşekkür.
Kızlar bence sizin fotoğraf. Ee, az önce şiddete uğradım.
Evet. Aga.
Biri ağır faşist, biri melez, bir e, Mersinli.
Biri ağır faşist, biri melez, sen melez, biri Mersinli, biri faşist.
Evet, Mersinli.
Diğeri de zaten Allah vermiş vereceğini.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Geldik geldik.
Kızlar yani ha?
Kızlar şu yola bir bakınız.
Kızlar ve kendini kız hissedenler.
Efendim? Bana göster, beni göster. Bu <laughs> bana olmadı, bu bana o.
Nereye gittiler lan?
Oha çok güzel burası.
Beni göstersene.
Bir dakika.
Eli. Eli.
Seni çekin.
Gelin ben.
Eli.
Heh.
Bak. Bak bana bak, bana döndür, beni döndür.
Tamam yeterli.
Yerin soğuk var.
Bir şey yok, geç.
Bizi bekleyin.
Fotoğraf böyle konuş.
Abi durun. Geldik.
Kameraman var burada. Kameraman.
Kameraman.
Kameramanı bekler misiniz?
Kameraman. Aşkolar selam, yeni aldım. Ee, dudak kreminin linkini hemen Trendyol linki olaraktan aşağıya bırakıyorum. O- Biraz hızlı hareket etmeliymişiz. Bilmiyor ki ben yüz on iki kiloyum. Bir de yanımda bu var. Bir de en, yeni yengem var. Hayır Elif diyecektim, pardon.
Yengeye Elif dedin usta.
Yenge <laughs> yengeye Elif dedin. Elif'e yenge dedin usta. Ustaya Elif dedin yenge.
Sus gari ya.
Tüm kombinasyonlarını yapacağım.
Sus gari.
Dağ başında soğuk varmış.
Ustaya Elif dedin yenge.
<laughs> Elif'e usta dedin yenge.
Elif'e usta dedin yenge.
Ne düşünüyorsun yenge?
Biz değiliz.
Ama ayı çıkarsa kendimi şuradan atabilirim.
Ben bayıltırım onu.
Ay, ayı çıkarsa <laughs> Yiğitan var.
Ben göster, ayı boğanı göster.
Ayı çıkarsa Yiğitan'ın kamerasını atıp oyalanmasını sağlayacağım.
Ayı boğanı göster.
Hayır, e, Yiğitan'ın kamerasını atmamıza gerek yok. Direkt Yiğitan'ın önüne atabiliriz.
Ya ayı boğan pozu veriyorum. Beni çeker misin?
Sürüden ayrılan kuzuyu kurt kapar.
Yenge biraz çekilsene, bir şey olacak.
Evet. Uf, çok yoruldum ben. Bu kamera çok ağır. Yiğitan çeksene, kolum ağrıdı.
Hmm. Evet aşk olarak kamerayı geri aldım.
Kamerayı aldım.
Artık bir buçuk metrelik bir sopam var. Yok bir buçuk değil, iki buçuk.
Kamerayı buna taktım.
Çayır çimen geze geze oy. Ben bir geveze kızına gönül verdim. Kaldırmam teyze. Bak dur Elif gel. Elif gel. Beni çek, kamerayı ekranı kendine döndür. Bizde baba mesleğidir.
At onu.
Hadi at artık.
Hadi.
Yenge sen yenge, sen yengesin.
Ben yengeyim.
Güncel yenge bu.
Elif'e yenge diyorsun.
Bu Elif. Elif'e yenge dedin.
Ha, ver.
Bir de bana tutunman çok komik değil mi?
Doğada hayatta kalırım ben.
Önüne bak, önüne bak.
Kalırım.
A few moments later.
Ay yok bir şey.
Two thousand years later.
Kaldırma. Aa, ayağıma sopa girdi. Sen de vlog. Gel kız. Bugün yengem var.
Evet.
Yengeye Elif dedin usta. Elif'e yenge dedin usta. Evet, evet. Yenge.
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyor.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Ustaya yenge dedin Elif.
Ustaya yenge dedin Elif. Yengeye yenge dedin yenge. Elif'e Elif dedin.
Sus! Sus be! Sus ya! Aa, ne boş konuştu ya. Yarım saattir konuşuyor.
Tamam. Hayır bu benim yengem ya.
Yeter artık. Bundan böyle e, bu kamerayı ben tutacağım. Yoksa Yiğitan yürüyemiyor, önünü göremiyor. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 sesimizi.
Yuvarlanmayalım aşağıya yani.
Yuvalanmak.
Ee, şunu elden ele oraya verebilir misiniz?
Elden ele bana verelim.
Ay düşüyordu yanlışlıkla ya, tüh.
Vallahi öderdin yenge ya. Hiç yengem falan deyip de yani ödetmezlik yapmazdım.
Bana geldi. Niye? Ben de arkaya mı göndereceğim?
Evet, hayır gerizekalı.
Ee, ya al ya da ikiye katla arkadaki.
<laughs> Şey ikiye katlıyorsun, sinema kamerası oluyor değil mi bir anda? Olmaz ya. Sen niye niye kendine sen jip araba muamelesi yapıyorsun? Niye dört çarpı dört gibi takılıyorsun sen ya?
A T V mi oğlum ben?
O He, burada marketing ne oldu be?
Ya geliyor marketing, dur bir ya. Geliyor bir ya, dur bir ya.
Marketing marketing ne var Allah Allah.
Gecenin bloku yedim.
Dereyi geçerken video çekecek.
Tamam ben videodayım zaten. Oo, marketing video çek. Of sen çok iyi atlıyorsun ha dağdan dağa kral. Sen bu işin uzmanına benziyorsun. Ya bana yardım etsenize.
Ver kameranı.
Bu kadar değil mi? Hadi görüşürüz.
Bu kadar yeter. Hadi görüşürüz.
Ay merhaba. Beni göster. Boka battım başkanım.
Video mu?
Evet video.
Video mu ayol?
Ee, kızlar.
Kızlar ve kendini kız hissedenler.
Şelale. Kızlar. Ay ve kendi kızı. <laughs> Ee, şu an şelaledeyiz. Şelaleyi göster.
Güvenlik konusunda hiçbir sıkıntınız olmasın.
Güven, güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yoktur.
Bombastic side eye.
Evet.
Ya hayır sanat filmi bu.
Burası Kapıdağ Şelalesi.
Ben zaten olmadım kapıda
Kapıdağ. Mal ya. Yok kağıthane.
Yerini unuttu.
Hadi hadi.
Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz artık, yoksa Yiğit yüzünden motor çekmiyor.
Şimdi az önce ben kimseye muhtaç değilim dedi, yılana sarılacağım dedim. Bakalım ne olacak. Bak daha iyi, buraya gelirken sıkıntıda.
Bak o kamerayı lıngır
Bekle.
Tamam tamam inerim ben.
İn aşağı.
Ben her şeyi tek başıma başarabilirim. Eren.
Bence Eren sen önden git oradan.
Erkeğe emir vereceksin.
Siz iyi zorbalıyorsunuz ha, hem erkek olarak hem şey olarak.
Şey olarak kendime söyleyemiyorum, şey olarak.
Sansür koyuyorum.
Hadi ben arkadan itiyorum seni. Aa, ne oldu be? Lan ben düşüyorum be, tutsana.
Dur ya Allah Allah. Sizin yüzünüze çekemiyorum.
Gel canım gel. Gel. Şu yol çok iyi ya. Bu yolu çok sevdim ben, bu merdivenleri.
Tamam.
Basamakları. Ama yine yuvarlanırım diye korkuyorum.
Ben o yüzden solda duruyorum. Yuvarlanırsan yuvarlan gittiysen.
Geç. Hello. Adana kebabımızı pişireceğiz. Gel.
Pişiriyor. Kim bak bana bir onurlu bakış at bana. Sen muhteşemsin ya.
Ya sen bir tanesin.
Ben çökeceğim. Ben çökeceğim. Ben
Ağzıma sokamam.
Benden bu kadar çıktı, ben salam. Bakayım. Hmm.
Nasıl tat?
Adana kebap gibi ama
Yanınca mı daha güzel, yanmayınca mı?
Ne?
Yanınca mı daha güzel, yanmayınca mı?
Yanınca.
O zaman
Bu yarım saat ısıttı közledi.
Biraz daha yapacağım şimdi.
Bizim közlesek. Bizimkini de közler misin? Ustam bizimkini de közle. Usta bizimkini de közle. Ustamı çek, ustamı bak nasıl közlüyor.
Çek kardeşim çek. Izgaraya atıyorum.
Izgaraya atıyor. Ustam yaptı. Ustama göster. Ustam ya bak otur of.
Adanalı mıydınız?
İzmirliyim.
O kamerayı öyle tut da. Ben seni öyle tutayım.
Ya.
Ben sana zoom yapmayı öğretmedim mi? Ben sana odada zoom yapmayı öğrettim bak bak hala nasıl çekiyor bak.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Zoomlasana.
Bak. Ha. Aha.
Zoomla çocuğu.
Ha.
Ateşi zoomla. Bunu çok, bunu da zoom'dan çık. Ha. Çık göster. Bunu göster. Göster her yeri.
Biraz, biraz dibi tuttu.
Böyle olması gerekiyor.
Yanmamış. Dibine tutmuş. Gayet güzel.
Güzel mi?
Zaten böyle olması gerekiyor.
Ne söyleyeceksin?
Böyle mi?
Beni hiç çekmiyorsun.
Ya beni hep kandırıyorsun.
Beni hep
Sen arada susuyorsun böyle, arkaya geçiyorsun.
Ben çubuğu yedim bu arada. Yani sıkıntı olmaz mı çok şey?
Öpüşüyorduk yanlışlıkla.
Bu arada sizin sapıklıklarınızı hepsini kaydettim. Tek tek burada gözüküyor.
Sapıklıklar derken?
Öpüşürken falan.
Latte.
Latte derken?
Falan hep böyle.
Öpüşmedik ki başka.
Şaka yapıyorum.
Ya şüphe duydum biliyor musun acaba?
Ne?
Düşündü, fark ettin mi?
Fark ettim. Detayı yakaladın mı?
Peki bizim detayları...
Komik mi ya? Böyle şeylerin şakası yapılmaz.
Bizim detayları kimse kaydetmedi. Biz kurtulduk.
Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of.